Diyeceksiniz ki hocam adam kafir diyarında yaşıyor. Ama kendi memleketinde güvenliği yok. Kendi memleketinde karnını doyuramıyor. Kendi memleketinde tedavi olamıyor gibi böyle mazeretleri varsa ya da kafir diyarında duruyor ama orada İslam'ı tebliğ ediyor. İnsanları İslam yoluna çağırıyor. Böyle mazeretleri varsa orada Müslümanlar yaşıyorlar. Fransa'da diyelim yaşıyorlar. Eğer bırakıp gelirse oradakiler gelmeyecekler. Oradaki İslam cemaatlerinde, cemiyetlerinde bir çökme hali olacaksa o zaman orada durabilir. Ama birinci önceliği evlatlarını ezan-ı Muhammediye'nin okunmuş olduğu bir iklimde yetiştirebilmek. Fakat kendi bölgesi işgal edildiyse oradan başka yere gitmeyecek. Orada cihad edecek. Peki gitme imkanı yoksa illel mustadafine miner ricali ven nisai vel vildan. Ancak mustazaflar, erkekler, kadınlar, çocuklar la yestati'une hileten ve la yehtedune sebila. Yol bulamıyorlar, çare, imkan bulamıyorlarsa o zaman onlar orada kalırlar. Onlar orada mücadeleye devam ederler mustazaflar. Mekke-i Mükerreme'de Ayyaş vardı, Ummu Fadıl vardı, Abdullah bin Abbas bu ayet bizden bahsediyor diyor. Mustazaflar orada kaldılar, hicret edemediler, imkan bulamadılar. Ama imkanı olan onlar hicret edecekler, cihad edecekler. Allah Teala Müslüman böyle bir hayata razı olamaz. Küfre Müslümanın rızası olmaz, olamaz. Yunus suresinin yedinci ayetinde buyuruyor ki: İnnellezîne lâ yercûne liqâena. Allah'la irtibatını koparanlar, ahiretle irtibatını koparanlar, İnnellezîne lâ yercûne liqâena ve radû bil hayâtid dunya ve tma'ennû bihâ. Onlar ne yapmışlar? Dünyaya razı oldular. Orada işleri, orada müesseseleri, orada fabrikaları var. Onlar yürüsün. Kızı, oğlu, ailesi İslamsız bir hayatta perişan olsa da bununla alakadar olmayanlar, ilgilenmeyenler, üç kuruşa verdiği önemi evladının imanına vermeyen anneler ve babalar.
İnnellezîne lâ yercûne liqâena ve radû bil hayâtid dünya ve tma'ennû bihâ vellezîne hum an âyâtinâ gâfilûn ulaike me'vâhumun nâr. İşte onların yeri cehennemdir.